Kassam Diamond'ı da görürüz. Gerek yok abi. Hani eline bir şey geçmiyor. Birinin gelip YouTube chatinden işte ha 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 işte Diamond olmuş helal olsun falan demesi değiştirmiyor yani abi bir şeyi. Boş olaylar. Oynuyorsanız toplanın agalarla beşli. Aranızda V S atın. Aram açın. üç ve üç atın. iki ve iki atın. Sohbetinizde muhabbetinizde olun abi. Eskisi kadar zevk vermiyor çünkü solo queue. İnsanlar çok böyle nasıl diyeyim? Çok değişik ya. Gerçekten. Kasarken iki maç kazanıyorum. Nötrlüyor zaten. Ben bu yüzden rank kasmayı bıraktım. Eğer diyorsam arkadaşlar en iyisini yapıyorsun kankam. İnan bana ee, şu oyunu ranked kasıp işte her şey ranked'mış gibi şey yapmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü hiçbir şey kazandırmıyor sana.
Are you gonna
T R'de zümrüt oldum mesela. Ne kazandırdı? Hiçbir şey. Bana bir şey kazandırdı mı? Hayır, kazandırmadı. Sadece profilde açtığımda rank çerçevesinde zümrüt üç gözüküyor. Bir şey oldu mu? Asla olmadı yani. T R hatta T R'nin zümrüt elosu şeyden bile daha kötü. Gold'da oynanan maçlardan bile daha az çekişmeli. Yani takımın ya çok salaktır, takımın ya çok iyidir. Öyle bir olay yani. O yüzden dediğim gibi pek takmayın abi böyle şeyleri. Oyun zaten hani dediğim gibi bir maç kazanırsın, bir maç kaybedersin. Ha neye sinir olursun? Ee, işte işten gelmişsindir, dersten gelmişsindir, yorgunsundur, kafa dinlemeye girersin. Maçına saçma sapan insanlar gelir, seni toksiklerler, zamanını çalarlar. O zaman tilt olursun abi. O zaman herkes tilt olur. Çünkü sonuçta oyun dediğin şey insanlar için hani bir stres atma olarak gözüktüğü için gamerlar için özellikle. Yani sinir olmak biraz yoruyor yani insanı. O yüzden dediğim gibi pek takmamaya çalışın abi, siktir edin. <clears throat> İyi lan dördü bana vurmadı. Vallahi korktum biliyor musun bir an dördü bana vuracak diye. İki tane patlatayım ağzınıza ya. İyi yaklaşıyorum, sizi biraz dürtmek lazım. İyi lan bu jin şey dörtleri bize vurmuyor. Onu yapmasaydın keşke cano.
Have you licked my sleeve? Oh, it's not even stale yet.
Bizim jungle tapa doğru rotate demiş. Ya ben şahsen kendim hani kendi tilt olduğum konulardan bahsetmem gerekirse ben gerizekalı insanlara tilt oluyorum bu oyunda. Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi olayı şöyle özetleyeyim. Ya her insan bir oyunu iyi oynamak zorunda değil. Bakın ilk önce hani diyorsunuz ya nasıl tilt olmamayı başarıyorsunuz diye. İlk önce her zaman mottonuz bu olsun. Abi herkes aynı e, kapasiteye sahip değil. Mesela bizim takımdaki gibi gerizekalılar gidip Nocturne'e iki ve ikide ölebiliyorlar mesela.
Ee, herkes bu oyunu kötü oynayabilir, işte kötü oyun gününe denk gelebilir, ıvır zıvır klasik e, aynı aynı şeyler zaten, bunları biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. Yani ilk önce bunu kabullenin. Ee, her maç iyi geçecek diye bir şey yok. Her maç belki sizin kötü maçınıza denk gelir, belki onların kötü maçına denk gelir. Ee, ama iyi bir, nasıl desem, oyuncu olmak için, iyi bir e, şey olabilmek için
Perfect. Yes.
<clears throat> Hı. Ee, iyi olabilmek adına hani diyorsunuz ki mesela ben kötü oynuyorum, bu oyunu kötü oynuyorumdur. Chat'e yazarsın. Arkadaşlar kötü oynuyorum, kusura bakmayın.
How do you aim with all this light?
Zamanınızı gasp ediyor gibi gözükebilirim ama iyi oynamıyorum, kusuruma bakmayın. Veya işte atıyorum. Onu çalmasan iyiydi be.
Time to go.
Onu vallahi çalmasan iyiydi be vay.
Lead to home.
Şu an yok etti abi benim lane'im mesela. Neyse canı sağ olsun ya, yapacak bir şey yok. <clears throat> Onu kabullendikten sonra zaten abi bırakıyorsunuz şeyi. Hani tilt olma olayları artık sizin için normal olabilecek şeyler gibi geliyor. Ha mesela atıyorum kötü oynuyorsunuzdur arkadaşlar, olabilir.
Following.
Hani herkes dediğim gibi iyi oynayacak diye bir şey yok. Kötü oynuyorsanız ya chatten yazmanıza da gerek yok ya. Sadece kötü oynadığınızı kabullenip e, yolunuza bakın abi.
You're looking a little.
İnsanları tilt etmek için oyun oynamayın. Kaçar mıyız? Kaçarız ya. Hadi Pyke. Şöyle slow atayım arkadaş için de. Yok. Zor. Bayıldı.
Here's something that won't wash off.
Hadi gel içine. Kötü farmlıyoruz yalnız bu maç. Helal. Oğlum yapmayın lan. Ha güzel.
Fear the plague.
Nice. Nocturne'dan korkuyorum ya bu maç. Vallahi. Burayı ben ittireceğim. Prio alabilmek adına. Hmm. Ölüyor muyuz?
Who let all survive?
Hadi Twitch. Hadi gülüm. Nice. Güzel. Ya seviyorum ya bu fareyi ya. Şu fight'ın ortasında Q'ya basıp görünmez olup kaçma olayı gerçekten çok O P.
A little stench and it'll be perfect.
Bu maç Mundo var, Poppy var. Bunları eritmek için aslında bir Kraken fena olmayabilir. Bu build'i de bir düşünmek lazım aslında. Botter'ı alacağız zaten her türlü. Kraken alsam almalı mıyız bu maç, onu bir düşüneyim. Gel bunu patlatalım.
Fine egg.
<clears throat> Oğlum bir şey yap. Aa!
From out of the sewers comes doom.
Tam burada canı toparlayacağız da. Jhin altı mı? altı manası yok, tamam. Aha. Flash'ını da yaktı enayi. Abi çok kötü oynadım. Çok pardon. Oğlum buna lan. Kaçamıyor mu lan? Oo, permastan yedik eleman. Buna.
Forget everything.
Ulti boşa gitti anasını satayım. O kadar hızlı tekledi ki ahri adamı. Neyse ya, okey.
It sticks if you don't drop it.
Hoca ile bire birebir he öylele. Oğlum derslerde niye uyuyorsunuz? Yapmayın lan. Ama derslerde uyumak da şimdi bir düşünüldüğünde şey geliyor insana, tatlı geliyor yani o devir için.
Have you met my flea?
O devir için tatlı geliyor. Nice lan. Oy helal oğlum takım. Hocayı sevdiğiniz zaman ciddi anlamda o dersin kalitesi, işte o hoca dünyanın en kalitesiz insanı bile olsa ciddi anlamda o ders sizler için çok güzel geliyor. Ve mutlaka bunu hani kendiniz için uygulayın abi.
Now, there's a
Çok
is like more delicious mold.
hop.
I'll be right noses.
Devamını istiyorum ben buranın. Hmm, tamam. Okey. Yani dediğim gibi her zaman hayatınızda sevdiğiniz şeylere değer verin. Sevdiğiniz şeylerin üzerine yoğunlaşmaya çalışın.
They're planning something.
Ee, hoca konusunda da böyle. Ya başka konular da olabilir. Hani şimdi çok derine gitmenin bir anlamı yok ama siz zaten demek istediğim şeyi anlamışsınızdır.
Here's something
Ee, her zaman bunu ön planda tutun. Sevmediğiniz hiçbir yerde durmayın. Sevmediğiniz hiçbir şeyle uğraşmayın. Her ne olursa olsun, hani ne bileyim derstir, bunu ders olarak anlayın, arkadaşlık çevresi, her şey olarak anlayabilirsiniz. Yani neyi seviyorsanız onu yapmaya çalışın. Ki geleceğiniz hani kırk yaşına geldiğinizde, otuz yaşına geldiğinizde şey demezsiniz. Ben işte hayatımda şunu yapmak çok istiyordum, yapamadım falan tarzı şeyleriniz hiç olmaz. Bu da sizlere o yaşta güzel hissettirir abi. Yattık mı? O Lux'ın o canla kalması beni üzdü ya kanka. Burayı niye bu kadar kötü oynadık? Benim hasarım yetmedi. Lux'ı kessem belki burada çok şey olurduk ya. Yüreğim ağlanır ağlan.
From out of the sewers comes
<clears throat> Öleceksin ki. He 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 he. Dilenci Gaming. <laughs> Adamın üstüme koşuşunu gördünüz mü abi? <laughs> Lol amık. Orada var ya, iyi ki W Jhin'i bir kez bile olsa tutturabilmişim. Ağlarım bu veda türküsüne. Lan niye oynamıyoruz abi? Kan şarkısı da var şeyde, Pyke'da. Jhin'e harbiden well played bu arada. Kill'e ihtiyacım olduğu bir dönemde benim için harika kill'ler verdi. Bize bir Runaan lazım. Bunlar çok dip dibe oynuyor. Poppy'sidir, ıvır zıvırdır. Bunlar çok dip dibe oynuyor. Bunları bir şey yapalım. Bir Runaan alalım.
Sneaky. I'm gonna want that back. You're looking
Wow. Ori abi. Ah, dodge'layamadım ya. My bad. Burası my bad. Dodge'layacağım diye düşündüm. Hatta biraz sağa doğru o yüzden klik attım da olmadı be. Güzel. Jhin'i bir ve birde kesiyor olabilmek tatlı.
Don't trust any liquid you can
Farmda da yetişmişiz elemana. Kulesini de alırsak bayağı worth olur. Ne olmak var ya yeniden.
I'll be right under their noses. It's sticky, so you don't drop it.
Buraya sesimizi atalım. Tamam. Ama yeter. Hı. Marketten sürprizim bir sürprizim yirmi bir T L olur mu? Oluyor be kardeşim. <laughs> Yani ne diyeyim ki, oluyor biliyor musun? Valla fiyatlar garip ya. Oluyor kanka. Kötü evet biliyorum ama işte ne yapacağım? Elinde olmayan bir şey olduğu için. Elinde olmayan bir şey olduğu için mecbur. Bir şey de yapamıyorsun yani.
Have you met
Oğlum anasını bellemeye gidiyoruz adamın, yemin ediyorum var ya. Ghost da bastı bu. Oha. Vay aslanım. Güzel. Geliyorum. Ayart oğlum birini de patlatalım ya.
Now, there's a smell you can feel.
<clears throat> Bizim takım Mundo'ya bir kinli ama ben onu bir sezdim.
Look what the pipes washed in.
Geldim. Nice. O yana yana ölecek ki. Nice.
I'll be right under the
Devam et. Dön buna. Deldik abi buraya. Nice. Bayağı iyi oldu burası. Deldik burayı.
sweet, leaving the sun for a while. Oh, yes.
Kuleyi alırız ya rahatlıkla. Kim geliyor? Nocturne geliyor. Poppy geliyor. Bizi tutamazlar burada. Diğer ikiyi alıyoruz. Burada güzelce çıkıyoruz abi. Bu arada Dominik net lazım. Donmuş yüreği var Poppy'nin.
I grease these all myself.
Tamam, beni yolladı abi. Ben kendi evime geldim artık. Base'e gidelim. Tek kılıcı bitmiş.
<laughs> Sneaky, sneaky.
Alıp gelelim. Bu arada bu taklidi yapın. Aranızda A D C oynayan izleyicilerim varsa Q'ya bastıktan hemen birkaç bir salise sonra falan B'ye basarsanız görünmez base atabiliyorsunuz Twitch'te. Bu da ince bir tricktir.
It's me!
İşinize bayağı yarar abi. Özellikle çalı içerilerinde falan base atarken bayağı işinizi görüyor.
All pipes lead to home.
<clears throat> Mutlaka yapın. İnce trickler oyun kazandırır abi. Kolay mı diyeceğim de yani bizim Olaf pek oralı değil ya. Tamam, farming'e devam. Şuradan bir tane kuş alalım.
You're welcome.
<clears throat> Bizim ikinci tur dönüşümüz kuşları. Umarım Vay sövmez bize. Elemanın kuşlarını iki turdur dönüyoruz. Yardım edelim buna da. Geliyorum.
Hello, little spirit. Hey, what you have to
T sezon bir iki üç dört binsin galiba. Niye oğlum? Ne alaka lan? <clears throat>
What's yours is mine.
Aha. Burayı var ya bir kayıtlarım. Üf. O ne oğlum? Geliyorum. Bizim Olaf dağıtmış oğlum orayı. O pıttırcığa basmasa iyiydi de. Tamam. Barona girdik abi. Gayet iyi.
I'll be right under the moon.
<clears throat> Gidelim. Şuradan bizim kurtlar. Az kaldı. Az az. Loser Team. Bu arada loser falan değil. Tamamen Nocturne'ün çöplüğü bence. Çünkü e, çocuk öndeydi abi. Yani samimi söylüyorum, öndelerdi. Yani top lane'de ikide iki ile başlayan bir Nocturne vardı. Ve Nocturne'u da zaten az çok biliyorsunuz. Bayağı bozuk bir karakter zaten. Bence burası Nocturne'ün kötü oynaması ama suçu Mundo'ya atıyorsa kendi bileceği iş. Drake'e Vision istiyor. Benim kırk saniye var vallahi, ben atamıyorum hala.
They're planning something, I know.
Ve ayrıyeten en büyük hatası fightlarda beni ultilemek. Vay dibimden ayrılmıyor. Helal olsun vallahi baya. Böyle jungle'ları özlemişiz. A D C'sini koruyan jungle'ları özlemişiz. Base edelim. Ebedi kılıcımız bitti. Alıp gelelim. Bizimkiler zaten maçı bitiriyor. Gidelim. Maç bir Dominic Toretto alalım. Jhin de bence maçı o kadar feci, hani kötü başlamadı. Jhin de fena başlamamıştı. Niyeyse bir anda düştü. Tabii bizim e, supportumuz çok şey de.
Your team has destroyed a turret.
Ne güzel durur. Drake'i alalım ya. Drake biraz sıkıntılı bir Drake. Almazsak potomuzda patlayabilir.
Who let all these sneaky, sneaky?
Baitlendin.
Age like a fine egg.
Oo. Orası biraz şokomelli.
Here's something that won't wash off.
Kanka orası çok dip değil mi ya o lafın? İyi bitirmem lazım. Mundo'yu kesemiyoruz abi. Iy, benim oynayışı kes. Ölün lan artık. Geldim.
You go.
Onu nasıl yedim lan ben?
Buraya oynayalım ya. Ahri'miz falan da geliyor arkadan. Oo. Kanka ben burada var ya öleceğim ya. Aynen dedim. Ee, videolar da artık o kadar uzun değil. Yani videoları da elimden geldiğince maksimum on beş dakika civarı yapmaya çalışıyorum. Ki e, sıkılmadan izleyebilin abi. Hani gidip işte atıyorum dak-, otuz dakikalık kırk dakikalık videoları atmamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince yetiştirebildiğim kadarıyla. Ee, iyi kötü editleri yapıyoruz. Kanka sen manyaksın ya. Vallahi Nocturne sen sıkıntılı bir adamsın ya. Vallahi sen sıkıntılı bir adamsın.
Hello, little spirit. You're welcome. You're looking a little green. Have you met my fleas?
Benim şey zoruma gidiyor. Senin gibi değerli kişileri bir kişi izliyor. Herhangi bir karı götü en az on bin izleniyor. Ya o da, ya o da kanka o da bizim kendi hatamız. Yani şu şimdi bunu dedim diye hani, e, başka erkek cinsinden olan arkadaşlarımız şey diyebilir. Ya sana ne benim kim izlediğimden, işte istediğimi ünlü ederim falan. Ya onları da hani ünlü eden bir erkek. Yani bunu da ya olaya biraz da bu yönden bak. Onları da ünlü eden bir erkek, onları da, e, izleyen, işte değerli gösteren bir erkek sonuçta. Hani, e, bu işin atıyorum alıcısı olmasa sence OnlyFans bu kadar ünlü olur mu? Yani böyle düşün hep konuları. Ya yapacak bir şey yok kanka, hani bazı insanlar bu kolay hayatta kolay ünlü olur. Bazıları tırnaklarıyla kazıya kazıya gelir. Yapabilecek bir şeyimiz yok yani. Allah izleyicilerini daha da arttırsın, kazançlarını daha da arttırsın diyelim. Kalkıp kimsenin, e, izleyicisinde, işte kazancında gözümüz yok. Olmaz da. Bu hayatta paradan, izleyiciden, şandan, şöhretten değerli şeyler var abi. Bunu unutmayın her zaman. Böyle bakın konulara. Yalnız benim sohbet muhabbet ederken Mundo'yu ve diğer adamları <laughs> kayıtlamam biraz komik oldu abi. <laughs> Bu biraz komik oldu. Bayağı komik oldu yani. <laughs> Bayağı komik oldu.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Neden ne diyoruz ki çok saçma. Kanka bazen insanların cinsel organları ya, ba- ya şimdi bunu diyeceğim diye çok linç yiyebilirim ama alttaki kafası üstteki kafadan daha önemli oluyor. <laughs> Ben öyle diyeyim sen anla bro. <laughs> Maç kaç asistim var benim? Bir de ona da bakayım ben. Çok asist yaptık bu maç. yirmi asistim var. Pyke'ın on bir <laughs> asist. Pyke'ın on bir asisti var. Benim yirmi asistim var. Bu da YouTube'a gitsin. Hay YouTube, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Siz de Discord kanalımıza sol üstten katılabilir, YouTube yayınlarına gelebilirsiniz. Dikkat edin kendinize.